Merhaba arkadaşlar. Bu videoda size kümesimde bulunan Buff Sussex'ler hakkında bilgi vermek istiyorum. Şu anda kümesimde Buff Sussex dahil iki çeşit daha Sussex ırkı var. Sussex ırkı arkadaşlar benim favori ırkım diyebilirim. Buff Sussex haricinde Speckled Sussex'te besliyorum. Şu anda görebiliyorsunuz 4 tane tavuk. Normalde 7 artı 2 var ama şu anda burada sadece 4 tane tavuk gözüküyor. Üçüncü Sussex'im de Light Sussex arkadaşlar. Şu anda küçükler, yeni ana kucağından dışarıya aldım. Renkleri gayet güzel. 10 adet yumurtadan 5 artı 1 çıktı. Şanslıyım bu konuda. 5 artı 1 güzel. İnşallah seneye bunlar da kümeslerimde yerini alacak. Şu anda küçük kafesteler. Tekrar konumuza dönecek olursak arkadaşlar, Buff Sussex'ler diğer Sussex ırkları içinde, en azından benim beslediklerim içerisinde en irileri diyebilirim. Daha önce Buff Sussex'den önce Light Sussex'te beslemiştim. Yani anaç hallerini biliyorum. Ama Buff Sussex her iki ırktan da gayet iri. Özellikle horozları 5 kiloya kadar çıkıyor. Tavuklar ortalama 4 kiloda kalıyor. Resimde de görüyorsunuz gayet iri. Bilerek kucağımda çektim. Yani bir insanla yan yana konulduğu zaman da iriliğini daha da iyi fark edebiliyorsunuz. Gayet iri ve büyük cüsseli hayvanlar. Buff Sussex'lerin diğer bir özelliği de uysal canlılar olması. Gerçekten çok uysal tavuklar, diğer tavuklar gibi, birçok tavuk ırkı gibi agresif veya korkak değiller. İnsanla araları çok iyi. Aslında bunun Buff Sussex'le mi ilgili olduğunu bilmiyorum. Aslında biraz da bunun Buff rengiyle ilgili olduğunu düşünüyorum. Daha öncesinde Buff Plymouth ve Buff Leghorn'de beslemiştim. Onlar da aynıydı. İnsanla araları çok iyiydi ve tıpkı bir pet hayvanı gibi, yani bir kedi bir köpek gibi insanla aralarında bağ kurabiliyorlardı. Ve sizi takip ediyor, sizden kaçmıyor, sürekli etrafınızda dolaşıyorlardı. Buff Sussex'lerde de aynı özellikler mevcut. Bu videoda göstermek istiyorum. Bakın hiç kaçmıyor. Gayet kendini sevdiriyor. Tıpkı bir kedi gibi uysal. Yani aynı zamanda sevimli de hayvanlar. Yani bir brakel, bir astrolop gibi hırçın hayvanlar değil. Gerçekten sizinle aranızda bir bağ kurabiliyorlar. Hepsinin hani bir karakteri var ve insanla gerçekten araları çok iyi. Yumurta verimi olarak da Buff Sussex'ler benim beslediğim ırklar içerisinde, yani Sussex ırkları içinde ikinci diyebilirim. Birinci sırada Light Sussex, ikinci sırada Buff Sussex, üçüncü sırada da Speckled Sussex var. Speckled Sussex ne yazık ki çok fazla yumurta yapmıyor arkadaşlar. Buff Sussex de orta seviyede ama Light Sussex gerçekten iyi bir yumurtacı ırk. Zaten diğer varyeteler diyeyim, Buff veyahut da Speckled Sussex'ler Light Sussex'ten üretilmiştir arkadaşlar. Yani orijinal safkan olan Light Sussex'tir. Light Sussex'ten diğer renkler üretilmiştir. Yani rengin aynı zamanda tavuğun karakteri, huyuna etki ettiği, yumurta adetine de etki ettiğini söyleyebiliriz. Burada da görebiliyorsunuz, güneşte özellikle altın gibi parlıyorlar. İzlemesi gerçekten çok zevkli. Renk tonlarında farklılıklar olabiliyor. Kimisi açık renk oluyor, kimisi koyu renk oluyor. Bunu da civcivken anlayabiliyoruz. Eğer ki sadece tek renk sarı buff rengi ise civciv, bu büyüdüğü zaman da açık renk bir buff Sussex olacağını gösterir. Ama sadece kafası sarı, yani buff rengi ve gövdede gri, siyah renkler hakimse bu büyüdüğü zaman da koyu renkli bir buff Sussex olacağını gösterir. En azından benim gözlemlerim bu şekilde oldu. Burada benim kümesimdeki hayvanların arkadaşlar içlerinde çok genç olanları da var, çok iri olanları da var. Şu andaki videodakiler genç olanlar, hani çok iri değiller, daha yaşlarına gelmediler. O yüzden biraz küçükler. Arkada horozu görüyorsunuz. Horoz gayet iri. Baba horoz zaten şu anda 4 yaşına yaklaştı. Değiştirmiyorum. Kanatını bozmak istemiyorum. Çünkü iyi yavrular alıyorum ve aktif bir horoz. Yumurtalarda boş çıkarmıyor. Önemlisi de bu. Şimdiye kadar hiç şikayet almadım. Kendi koyduğum yumurtalardan da ben çok fazla yükleme yapmıyorum. Maksimum 20 tane yüklüyorum. Bir ya da 2 tane boş çıkabiliyor en fazla. Aynı zamanda bu horozun yanında bir de cüce koşin, light beyaz cüce koşin horoz var. O da gözüküyor videoda zaten. Hayvanların söylemiştim huyları çok iyi diye, hani uysal hayvanlar diye. Diğer hayvanlara karşı da böyleler. Bu iki horoz birlikte büyümediler. Aynı kümeste büyümediler. Ama zamanla aynı bahçede vakit geçirdikten sonra hani aralarında bir uyum oldu ve birlikte aynı kümese girmeye başladılar ve kavga etmiyorlar. Daha sonrasında aynı kümese girip çıkmaya başladılar. Hani beraber yaşıyorlar diyebilirim. Kendileri tercih etti bunu. Ben de saygı duydum. Zaten birbirleriyle kavga etmedikleri için problem yok. Cüce koşun horoz da tavukları eşleyemiyor. Hani boyuttan dolayı. Hani pek bir zararı olmadı. Ben de beraber yaşamalarına izin verdim. Şimdi light cüce koşun horozu için light kıvırcık civcivler büyütüyorum. Onlar büyüdüğü zaman da onu da ayıracağım. Başka bir kümes yapacağım. Bu en önde duran tavuk mesela yetişkin bir tavuk. Yani yaşını almış bir tavuk. Şu andaki biraz koyu kahverengi bir tavuk var. O genç bir tavuk. Hani baktığınız zaman da boyutlarından anlayabiliyorsunuz. Sürekli büyüyorlar zaten. Burada da elimde popcorn gördüler.
Kıyamadım, onlara da verdim. Ne versen yiyorlar zaten arkadaşlar. Ama çok fazla gezdirmemek gerekiyor. Çünkü fazla gezdiği zaman, bahçede çok fazla dolaştıkları zaman da zayıflayabiliyorlar. Özellikle yaz aylarını hiç sevmiyorlar sıcakta. Mersin'de hayvanlar ve Mersin'in sıcağı gayet hayvanları yoruyor ve etkiliyor, zayıflayabiliyorlar. Burada da bu sene yetiştirdiğim horozla görüyorsunuz. Bu daha genç. Yeni yeni ötmeye başladı, eşlemeye çalışıyor. İşte genç bir tavuk daha. Bu da genç bir tavuk. Boyutları küçük arkadaşlar. Normalde çok iri oluyorlar. Ama bunlar genç olduğu için ufaklar. Hani normal bir tavuk seviyesinde daha dev olmadılar. Horoz da gayet güzel. Arkada Spektek Sussex'te tavuğu da görebiliyorsunuz. Horozları kapatıp hayvanların, tavukların hepsini bir araya salabiliyorum. Spektek Sussex'leri de gayet güzel. Evet, horozu detaylı çekmiştim. Yani gayet çok güzel bir damızlık olacak. Görüyorsunuz. O rengi, duruşu, yapısı gerçekten çok hoş. Burada da baba ve oğlu görüyorsunuz. İkisi birlikte. Videonun sonunda arkadaşlar size Buff Sussex'lerle veda ediyorum. Başka bir videoda görüşmek üzere.
No, no. I'm looking down from up in the sky. I don't quite get how I've been without you for all this time. Good God, I'm bent out of shape now. You got a body like a model. You got a body that you always flaunt. Open up a bottle, and baby, you can have whatever you want. You taste so sweet, I can't help myself. You like candy, you like liquid honey. You taste so sweet.